Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shiba hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Shiba ile ilgili güzel haberlerim var. Bu haberleri sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen bununla ilgili zaten bir haberim var. Bu haberi sizinle paylaşacağım. Haberi paylaşmadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tür içerikler içinde kanalıma abone olmanız yeterli. Ve yorumlarda hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen habere geçelim. Haber Shiba'nın CoinMarket'ten ana sayfasında Shiba'nın haberler kısmında siz kendiniz de bakabilirsiniz. Haber hemen şurada duruyor. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesine hep beraber bakalım. Evet, şurada görüldüğü gibi bir başlık var. Hemen okuyayım. Shiba Inu fiyat tahmini Orbeon protokolü bu Kasım'da toplanmalı diye bir başlık atmışlar. Hemen burada geçelim. Shiba Inu tüm zamanların en yüksek seviyesinden çok yol kat etti. Şu anda jeton talepten yoksundur ve jeton momentum olmadan spekülatif bir varlığa dönüşme riski taşıdığından yatırımcılar hızla güvenini kaybediyor. Orbeon protokolü ise ilk satış öncesi aşamasında ve bu Kasım'da 60 katına çıkması bekleniyor. Hem burada 60x yapmasını söylüyor burada zaten. Hani şu an grafiğine de geçeceğiz. Hemen devam edelim haberimize. Shiba Inu fiyat tahmini demiş. Shiba Inu bir meme belirteci olarak ortaya çıkışından bu yana önemli bir evrim geçirdi. Popülaritesi ve topluluk desteğiyle istikrarlı bir büyüme kaydetti. Shiba Inu memeleri Ekim ayının son haftasında popülaritesini arttırdı ve jetonun değerinde %60'lık bir artışa neden oldu. 2019'dan beri Shiba Inu borsalarındaki arzını arttırıyor. Shiba Inu endüstri liderlerinin potansiyelini fark etmesiyle güçlü bir performans göstermiştir. Birçok fiziksel mağaza bunu kabul etmeye başlıyor. Gucci ve Nordstrom gibi markalar Shiba'yı ödeme olarak kabul ediyor. Shiba Inu Ekim 2021'de üstsel kazançlar kaydetti ve tokenin tüm zamanların en yüksek seviyesini olan 0.4074 dolar ile sonuçlandı. Piyasa düşüşü o zamandan beri Shiba Inu'yu tüm zamanların en yüksek seviyelerinden uzaklaştırdı. Bu son satışlarda görüldüğü gibi piyasa desteğini daha daha da zayıflamasına yol açmış olabilir. Shiba Inu hala direnç çizgisini aşmaya çalışıyor. Mevcut direnç kırılırsa madeni para için boğa koşusuna yol açabilir. Bu durumda Shiba yakında 0.4031 dolara ulaşabilir. Ancak bu senaryo gerçekleşirse tahmin Shiba Inu'nun 2023'te yavaş büyümesi bekleniyor.
Bunu burada şunu demek istemiş arkadaşlar. 2023'e kadar, hani 2023'ten sonra çok güzel şeyler olacak. Zaten Aralık 21'de bir güncelleme gelecek. Shiba'nın toplam arzından düşüş güncellemesi, eğer bu gelirse bu düşüş güncellemesinden sonra Shiba'nın fiyatı resmen tavan yapacak. Çok güzel yükselecek. Hemen haberimize devam edelim. Orbeon protokolünün bu Kasım ayında toplanması bekleniyor. Orbeon protokolü gelecek vaat eden girişimcilere kısmı olarak yatırım yapmanızı sağlayan, çığır açan yeni bir merkezi olmayan yatırım platformudur. İşletmeler artık Orbeon protokolü Orbeon borsasından parçalı NFT'ler 1 dolar gibi düşük bir fiyata satarak para toplayabilir ve bu da şirkete yapılan yatırımı temsil eder. Bu şirketlerin daha güçlü bir topluluk oluşturmasına ve gelecekteki büyüme için sağlam bir temel oluşturmasına olanak tanır. Yatırımcılar bu parçalanmış NFT'leri şirkete bir öz sermaye biçimi olarak satın alabildikleri için Orbeon protokolü seviyesinde risk sermayesi endüstrisine erişim artık her zamankinden daha açık. Orbeon protokolü müşterilerini yatırımcılar korumak için bir doldur veya öldür mekanizması içeriğinden geleneksel risk sermayesine daha güvenli ve erişilebilir bir alternatif bir şirket kararlaştırılan zaman dilimi için finansman hedefine ulaşmazsa NFT'ler sermayeyi otomatik olarak yatırımcılara iade edecektir. Hemen bunu geçelim zaten. Hemen grafiğimize geçelim. Shiba ile ilgili grafiğimize geçelim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Şu an görüldüğü gibi Shiba'nın grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şurada bir tavan yapma şeyi falan var. Yeşil mum yakıp 0.40 105 dolara kadar çıkmış. Şu an tekrardan söylüyorum. Yani dolar bazında 0.40 10 dolarken TL bazında 0.30 19 TL'yi gösteriyor. Hani Shiba'nın fiyatı ne olacak? Neden bu kadar düştü ve bu düşüş daha sürecek mi ve yükselecek mi? Onları size söyledim. Söyleyeceğim. Bir önceki videomda ne dedim? Bakın Shiba'nın fiyatı düşüş olabilir. Bak şeyler falan olabilir. Yükselişler olacak, düşüşler olacak. Bu düşüşler küçük bir miktarda düşüş olur. TL bazında 0.40 50 90 96 seviyelerine kadar düşeceğini belki söyledim size. Ama ondan sonra yükselişler bayağı bir olacak. Hani 60x bir yükseliş olacak zaten. Az önceki haberimizi zaten okuduk. TL bazında nasıl olur bu yıl sonuna kadar 0.30 35 ila 50 seviyelerine kadar çıkacağını düşünüyorum. Ama ondan sonra yani araştırma haberlere rağmen hani araştırdıklarımı yorumluyorum zaten burada. Dolar bazında ise şu şekil olacak. Hani eğer Aralık olmasa hadi 2023'ten sonra hani 2023'te yavaş yavaş Shiba büyüyecek ve Shiba'nın fiyatı gayet güzel bir şekilde yükselecek. Zaten 2022'nin Aralık ayının 21'inde bir yükseliş olabilir. Çünkü Shiba'nın fiyatında bir artış olacak. Çünkü fiyatının Shiba'nın şeyi var ya, bu toplam arzı, toplam arzdan bir düşüş olacak. Bu toplam arzdan düşüş olduğu için Shiba'nın fiyatı resmen böyle tavan yapacak. Tavan yaptığı için de çok güzel kazançlar sağlayabiliriz. Şu an görüldüğü gibi video içinde de çok cüzi miktarda bir yükseliş oldu. Ama şu şekilde size söylemek istiyorum. Shiba'nızı satmayın. Hani ben bazen olumsuz yorumlar görüyorum. Yok işte sana güvendik, Shiba düştü falan gibisinden. Zaten ben size ne dedim? Shiba'ya güveniniz sonsuz olsun. Hani bana değil, Shiba'ya güveniniz sonsuz olsun. Çünkü Shiba yükselecek bir coin. Çünkü ben onun haberlerini size yapıyorum. Hani şu şekilde söyleyeyim. Ben size ne dedim? Shiba düşüş olabilir. Dolar bazında 0.5090 veya 96 seviyelerine kadar düşebilir demiştim zaten. Ve o civarlara 0.4509 dolar seviyelerine kadar da düştü zaten. Hani ben bunları bir önceki videolarımdan söylüyorum. Eğer yanlış bir şey de söylüyorsam hepinizden özür diliyorum. Onun dışında şu an başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz üzere Coin Market olsun ve başka yabancı haber kaynakları olsun. Oradan gördüğüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Kendinize çok, çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun dışında tek bir şey söylemek istiyorum. Hani yorumlarınız bazen yorum yapıyorsunuz. Yorumlarınız görünmüyor bende. Yorumlarınızı şu şekilde yapabilirsiniz. Yorumlarınız abone olmasanız yorumlarınız bende görünmüyor arkadaşlar. Onun için abone olduktan sonra yorum yapabilirsiniz. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.